Merhabalar saygıdeğer Emir Selcuk Dogan YouTube kanalı takipçileri. Bugün sizlerle bir konu konuşmak için gecenin saat birinde rastladığım bir videodan dolayı konuşmak istedim. Çok doluyum. Ee, öncelikle gördüğüm videoda yüzde doksanı küfürlü, yüzde onuysa ahlaklı bir şekilde anlatım yapıyordu. Yani şundan kastım, kızların çoğu küfür ediyordu. Ben burada kimseye <clears throat> din dersi vermeyeceğim. Tek diyeceğim şu: biz nereye gidiyoruz? Ne için gidiyoruz? Ne yapmak için gidiyoruz? Benim canım yanıyor. Yani, yani torunlarımın böyle veya çocuklarımın böyle olmasını istemiyorum. İsteyen varsa çıksın. Son iki yüz elli, üç yüz elli kimse bilemez. Ama yüzde yüz veya yüzde seksen bir düşüncemle son iki yüz elli ve üç yüz elli yılımız dünya üzerindeki. Çünkü dünyanın çivisi çıktı sözü artık dibimize kadar yaklaştı. Hepinize iyi geceler diliyorum. Bu dediklerimi iyice düşünün.